Merhaba arkadaşlar. Bugün size her okuduğumda gözlerimden yaş getiren bir hikayenin bir bölümünü sizlerle paylaşacağım. Dersimize Türkçe de diyebiliriz, hayat bilgisi de diyebiliriz ya da hayatın ta kendisi de diyebiliriz. Sizlerden bu hikayeyi güzelce dinlemenizi istiyorum çocuklar. Annenizle babanızla da birlikte dinleyebilirsiniz ve onlarla daha sonra yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Bakın, resimde gördüğümüz bir hanımefendi var. Bu hanımefendi Adalet Yılmaz. Türkiye'nin ilk kadın hakimlerinden bir tanesi. Çok değerli bir hanımefendinin hikayesine başlıyoruz arkadaşlar. Lütfen beni can kulağıyla dinleyin. Yaşlı kadın yatağından kalktı. Sabah ezanının insan ruhuna huzur veren sesi oda içinde yankılanıyordu. 88 yaşından beklenmeyecek bir çeviklikle pencereye doğru yöneldi. Pencereyi açmasıyla birlikte odaya ezan sesiyle birlikte baharın güzel kokusu ve kuş cıvıltıları doluştu. Penceresinden gözüken Kurtuluş Parkı'na bakarak yaşlı ciğerlerine sabahın ılık esintisiyle doldurdu. Abdestini aldı, sabah namazını kıldı, mutfağa yöneldi, çayla birlikte bir iki lokma bir şeyler atıştırdı. Oturma odasına yöneldi. Eski bir fiskos masasının yanındaki koltuğuna ilişti. Masanın üstü çerçeveler ile doluydu. Bir tanesine uzandı, camının üzerinde titreyen parmaklarını dolaştırdı. Çerçevenin içindeki fotoğrafta İstiklal madalyalı karayağız bir adamla makyajsız olmasına rağmen güzelliği göz alan bir kadın birbirine bakarak gülümsüyorlardı. Yaşlı kadın, "Günaydın anne, günaydın baba," dedi. Usulca yerine koyduğu çerçeveye bir bakış daha attıktan sonra başka bir çerçeveyi eline aldı. Bu siyah beyaz fotoğrafta da subay üniformalı bir adamla bir gelin yan yana duruyorlardı. Yaşlı kadın çerçeveyi titreyen dudaklarla öptü. "Günaydın kocacığım," dedi. Kadın bu çerçeveyi de bıraktıktan sonra üçüncü ve son çerçeveye uzandı. Artık gözlerinden yaş damlıyordu. Fotoğraftaki biri erkek, diğeri kız çocuklarına bakıp "Günaydın evlatlarım," dedi.
Tüm çerçevelere kısaca göz atıp sizleri hepinizi çok özledim dedi. Gözlerinde biriken yaşları sildi. Artık ağlamak için bile yaşlı hissediyordu kendini. Ağır ağır doğrulduğu koltuğundan eski telefonuna doğru yöneldi. Ağır ağır numaraları çevirdi. Karşısına çıkan adama bir taksi istiyorum dedi ve adresi verdi. Kapısını kilitleyip apartman merdivenlerine yöneldi. Yıllarca çekmediği zorluk kalmamıştı ama şimdi bu merdivenler hayatının en büyük engeli olmuştu. Ağır ve dikkatli bir biçimde iniyordu. Sabırsızlanan taksi şoförünün çaldığı korna sokağı inletiyordu. "Patlama be adam," dedi. Nihayet taksiye bindi. "Teyze hoş geldin," dedi 25-30 yaşlarındaki şoför. "Nereye gidiyorsunuz?" Kadın kısa bir sessizliğin sonunda "Tüm bir gün beni taşır mısın?" diye sordu. "Sana 500 lira veririm." Adam küçümser bir gülümsemeyle "Araba sahibi benden her gün 500 lira istiyor teyze," dedi. Kadın gülümsedi. "O zaman sana 650 lira vereceğim. <clears throat> Pardon. Ne dersin?" "Kurtarmaz ama senin güzel hatırını kırmayayım. İlk önce nereye gideceğiz?" "Anıtkabir'e." "Anıtkabir'e mi?" "Evet." "Tamam teyzeciğim. Yaş kaç teyzeciğim?" 88. Maşallah. Allah uzun ömür versin teyzeciğim. Allah sağlıklı, mutlu ömür versin oğlum. Haklısın teyzeciğim. Taksi Anıtkabir'in kapısına gelmişti. Şoför, "Teyzeciğim geldik," dedi. Dalgın görünen kadın, "Evladım burada yardımına ihtiyacım var," dedi. "Benimle gel." Adam şaşırmıştı. "Tabii teyze," dedi. Kuşkulu gözlerle "Bizi buraya alırlar mı?" diye sordu. O ana kadar dalgın ve yorgun görünen kadın bir anda irkildi. Gözlerinden ateş fışkırarak "Ne demek almamak? Sen daha önce hiç gelmedin mi buraya?" dedi. "Hayır." "Kaç yıldır Ankara'da yaşıyorsun?" "Ben Ankaralıyım teyze. Doğma büyüme." O zaman?" "Ne bileyim, bir kez okulla gelmiştik bayramda. Bayram olmayınca burası kapalı sanıyordum ben." Kadın sinirli bir şekilde kafa salladı. Şoför utanmıştı. Mozoleye çıkan mermer merdivenlere kadar konuşmadılar. Merdivenlere geldiklerinde şoför kuşkulu bir şekilde "Nasıl çıkacaksın teyze?" diye sordu. "Her ay nasıl çıkıyorsam öyle." "Her ay mı geliyorsun?" "Evet." Uzun bir uğraşla merdivenlere çıktılar, mozoleye doğru ağır ağır ilerlediler. İçerisi çok serindi. Şoför, Büyük bir azimle yürümeye çalışan kadının koluna girmişti. Kadının nefes alışları sıklaşmıştı. Nihayet mozolenin önüne geldiler. Kadın şoförün kolundan ani bir hareketle kurtuldu. Çantasını açtı, tek bir karanfil çıkardı. Mozoleye doğru ilerledi. Çiçeği mozoleye koydu. Şoför şaşkınlıkla olayı seyrederken kadının ağzından şu sözlerin döküldüğünü fark etti. Hayatım boyunca sana verdiğim sözü tutmak için çalıştım. Ağır ağır geriye çekilen kadının ellerini açıp Fatiha okumaya başladı. Şoför kısa bir şaşkınlığın ardından ona katıldı. Kadın bir anlık suskunluktan sonra "Hadi gidelim" dedi. Geldiklerinden çok daha ağır bir şekilde arabaya döndüler. Şoför kadının durumundan endişelenmeye başlamıştı. "Yoruldun mu teyze?" dedi. Kadın sustu. Bir süre sustuktan sonra "Evet, hem de çok yoruldum" diye cevapladı. "Nereye gidiyoruz?" "Bankaya." Şoför arabasındaki kadının herhangi biri olmadığını anlamıştı. Bu yaşlı kadının Atatürk'e verdiği söz ne olabilirdi? En sonunda dayanamadı. "Teyzeciğim, bir şey sorabilir miyim?" "Sor bakalım evladım." "Anıtkabir'de Atatürk'e bir söz verdiğinizi söylemiştiniz. O söz nedir?" "Uzun bir hikaye evladım." "Olsun be teyze, anlat ne olur." Ben lisedeyken bizim okulumuza Atatürk gelmişti. Atatürk beni de ona çiçek vermek için seçmişlerdi. Çiçeği verdiğimde bana ismimi sordu. Ben de Adalet dedim. Bunun üzerine ne güzel ismin varmış dedi. Okulu bitirince ne olacaksın dedi. Bana hemşire dedim. O da çok güzel meslek ama bence sen hakim ol. İsmine çok yakışır dedi. Ben kadından hakim olmaz ki dedim. Kaşlarını çattı. Sen istedikten sonra olur. Senden söz istiyorum. Hakim olacaksın dedi. Sen ne dedin peki? Mustafa Kemal emretmiş ne denir? Söz verdim. Peki olabildin mi Adalet teyze? Evet, ben Cumhuriyet'in ilk kadın hakimlerindenim. Vay be, sende ne hikaye varmış Adalet teyze. Herkesin bir hikayesi vardır evladım. Herkesin hikayesi de kendine göre değerlidir. Eğer insanların hikayelerini bilip anlayabilirsen, insanlara daha anlayışlı davranabilirsin. Haklısın Adalet teyze. Bu banka mı gelmek istediğin? Evet. Yardım edeyim mi? Ben de geleyim mi? Hayır, sen burada bekle lütfen. Bu arada adın neydi evladım? Osman teyzeciğim.
Tamam Osman, beni 45 dakika sonra buradan al, olur mu? Tamam teyzeciğim. Adalet Hanım bankadan içeri girdi. Osman öğle saatinin geldiğini fark edip yemeğe gitti. Yemek boyunca Adalet Hanım'ı düşündü. Kim bilir neler yaşamış, neler görmüştür diye düşündü. Tam vaktinde bankanın önündeydi. Adalet Hanım 15 dakikalık gecikme ile geldi. Hoş geldin hakim teyze. Çok uzun zamandır bana hakim denmemişti. Hoşuna gitmedi işte, söylemeyeyim. Yok, aksine hoşuma gitti, sağ ol. Nereye gidiyoruz? Seyran bağlarına. Tabii ki. Hakim teyze, çok yer gezmişsindir sen. Tüm Anadolu'yu karış karış gezdik rahmetli kocamla. Ne iş yapardı amca? Subaydı. Ne zaman vefat etti? 1952'de. Çok olmuş, gençmiş. Kore Savaşı'nda şehit oldu. Allah rahmet eylesin hakim teyze. Sağ ol. Seyran bağlarına geldik. Nereye gideceğiz? Sağa sap ikinci binanın önünde dur. Tamam, buyur hakim teyze, geleyim mi ben? Yok, bekle burada. Osman beklemeye başladı. Bir ara merak etti. Binanın uzaktan görünen levhasına baktı. Seyran Bağları Kız Yetiştirme Yurdu yazısını okudu. Anlam veremedi. Bu kadın burada ne yapar ki diye düşündü. Yarım saat sonra Adalet Hanım'ı göründü. Yanında orta yaşlı kibar bir hanım vardı. Adalet Hanım arabaya kadar ağır bindirdi. Kadın, Adalet Hanım size ne kadar teşekkür etsek azdır. Her zaman yanımızdasınız. Kızlar da sizi çok seviyor. Ne olur arayı çok uzatmayın, yine gelin dedi. Adalet Hanım buğulu gözlerle, İnşallah kızlara selamımı söyle, ben de onları çok seviyorum, onlara iyi bakın dedi. Araba hareket etti. Nereye hakim teyze? Hemen iki sokak öteye. Osman iki sokak ötede bu sefer başka bir binanın önünde park etti. Bu binada da Ankara Seyran Bağları Huzurevi yazıyordu. Bekle beni. Tabii hakim teyze. Yine bir saate yakın bir bekleyişin sonunda bu sefer etrafında birçok yaşlı kadın ve adamla çıka geldi Adalet Hanım. Sarılıp öpüştükten sonra oradan ayrıldılar. Osman dikiz aynasından Adalet Hanım'ın gözlerinden akan yaşları fark etti. İyi misin hakim teyze? İyiyim Osman, eski dostları görünce insan bir hoş oluyor. Nereye gidiyoruz? Cebeci Asri Mezarlığı'na. Tamam. Teyze nerelisin sen? Aydın Sökeliyim. Babam orada pamuk ekerdi. Annem ev hanımıydı. Sonra Kurtuluş Savaşı oldu. Babam savaşa gitti. Söke işgal oldu. Biz dağlara çıktık. Kaçtık annemle. Saklandık dağ köylerinde. Savaş bitince Söke'ye döndük. Allah'a şükür babam da sağ salim döndü savaştan.
Sonra ne oldu? Liseye Aydın'a gönderdi babam. Orada Atatürk'le karşılaştım. Sözümü tutmak için İstanbul'a gittim. Hukuk fakültesini bitirdim. Orada rahmetli eşimle karşılaştım. O da Harbiye'de okuyordu o zaman. Mezun olunca evlendik. Çocuğunuz var mı? Bir kızım bir oğlum vardı. Neredeler şimdi? Oğlum diş işlerinde çalışıyordu. Ne güzel. 1978'de Fransa'da Ermeniler öldürdüler. Üzüldüm hakim teyze, başın sağ olsun. O da babası gibi şehit oldu yani. Evet, şehit babanın şehit oğlu. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Amin. Ya kızın? O eşi ve çocuklarıyla İzmit'te yaşıyordu. Öğretmendi. 1999'da depremde hepsi vefat ettiler. Allah rahmet eylesin. Boş boğazlığımla üzdüm seni. Hakim teyze kusura bakma. Sanki sormasan aklımdan çıkıyorlar mı evladım? Sen üzülme, sağ ol. Geldik teyze. Tamam evladım, al işte paran, artık gidebilirsin. Hakim teyze, buradan nasıl döneceksin? Ben seni bekleyeyim, eve bırakayım. Yok, beni alacaklar buradan. Hakim teyze, bu para fazla, kusura bakma, ben sana yalan söyledim. Taksinin sahibi benden 350 lira bekliyor. Affet beni. 350 TL'yi ona veririm, gerisi kalsın. Ben de para istemem. Bugün senden aldığım hayat dersinin parasal karşılığı yok zaten. Çocukların var mı? 2 tane, ellerinden öperler. Taksinin güneşliğinden çocuklarının resmini çıkarıp gösterdi. Adları ne? Kemal ve Ayşe. Oğlumun adı da Kemal'di. Sessizliğin ardından Osman'ın elindeki parayı ittirdi Adalet Hanım. Onlarla bir şeyler al benim için. Onları okut ama yalansız, dolansız, çok çalışarak helal lokmayla büyüt ve okut. Atatürk'ün bana yaptığı gibi içlerindeki gücü fark etmelerini sağla. Bir de vatanını milletini sevmelerini öğütle onlara. Osman Adalet Hanım'ın ellerine sarılıp öptü. Ona iyi evlatlar da yetiştireceğine söz verdi. Adalet Hanım mezarlığın kapısından ağır ağır içeri girerken Osman yaşlı gözlerle onu izliyordu. Hayatının en büyük dersini kendisi küçücük, yüreği yaşadığı acılarla rağmen kocaman ve güçlü bu yaşlı kadından almıştı. Osman arabasının sahibine götürmeye karar verdi. Bugün daha fazla çalışamazdı. Ertesi gün Ankara'da garip bir yağmur yağıyordu. Sanki gök delinmişti. Osman taksiyi sahibinden almış durağa gelmişti. Çay ocağının yanında duran gazeteyi aldı. İlk sayfalardaki haberlere göz gezdirdi.
Hiç anlamazdı siyasetten, sıkılıp adli olayların yer aldığı 3. sayfayı açtı. Taksiciler arkadaşlarıyla ilgili kötü haberleri genellikle oradan alırlardı. Göz gezdirirken bir haber dikkatini çekti. Dün gece geç saatlerde Cebeci Asri Mezarlığı'nda bulunan cesedin Cumhuriyet tarihinin ilk kadın hakimlerinden Adalet Yılmaz'a ait olduğu belirlendi. Adalet Yılmaz'ın bulunduğu yerdeki mezarın eşine ve oğluna ait olduğu belirlendi. Yılmaz vefat ettiği gün bankadaki tüm parasını çektiği bu parayı ikiye bölerek Seyran Bağları'ndaki bir kız yetiştirme yurdu ile bir huzur evine bağışladığı belirlendi. Polis Adalet Yılmaz'ın mezarlığa ölmek için gittiğini düşünüyor. Osman bir anda sarsıldı, gözyaşlarına engel olamıyordu. Taksici arkadaşları hiçbir şey anlamadılar. Bir daha da hiç anlatmadı Osman bu yaşadıklarını. Herkesin tek bildiği Osman'ın bardaktan boşanırcasına yağan yağmur altında gökler bile sana ağlıyor diyerek ağladığıydı. Evet arkadaşlar, bir hikaye dinlediniz. Gerçek bir hikaye. Sizlerden bakın bu videonun sonunda yorumları açacağım. Bu hikaye bize ne anlatmak istiyor? Çocuklar, sizden bunu kısaca yazmanızı istiyorum videonun altına yorumlar bölümünde. Tamam mı çocuklar? Bakın, Cumhuriyet tarihimizin ilk kadın hakimlerinden birinin kısacık bir hayat hikayesi. Ne kadar anlam dolu. Evet, hikayenin ana fikrini, özünü sizlerden bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.